Bito'yu korumuşuz. Kibar haklıymış. Ha, Bito size cephe alınca Kibar haklı oldu bu sefer ha. <laughs> Bito sizin yanınızda olsun ama bu sefer Kibar çocuk haksız oluyor. Değil mi? Ha? Yo, onu yemiyorlar Raul'cum. Artık senin boyunların yemiyor oğlum. Yemiyor, yemiyor. Sen onu o odadaki avelleri inandırabilirsin. Sen beni inandıramazsın Tosun'um böyle işlere. Hayatta ben senin Allah bir dediğine bile inanmam. Sen hatta Allah'a, kitaba da küfür eden bir adama zaten ben asla inanmam. Anladın mı? Boş boş yorumlar yapıyorsun oraya lan. Ona buna şirin gözükmeye çalışıyorsun odada. İyilik meleği olmuş. Zilan'ın ses kaydını açar Raul. Zamanında milletin ailesini ifşa eder Raul. Soft açan Raul. Şimdi iyilik meleği olmuş. Kibar çocuğa yalvarıyordun lan sen Skype'te. Bitirme karşısını softunu at bana. Bitirin bana küfür ediyor. Kafayı yiyordun lan Raul. Kafayı yiyordun lan ben sana küfür ettiğim zaman. Kibar çocuğa ağlıyordun lan sen. Ağlıyordun. Kibar bunu geçenlerde söyledi. Ben Kibar'la atışırken. Kibar doğru söylüyordu orada. Yalan değil. Kibar bana Skype'ten gösterdi. Skype'ten gösterdi senin onu ağlamanı. Softu ver bana. Softu ver. Tıpkı bu Yeşim kör gözünü siktimin orospusunun ağladığı gibi. Kibar ağlıyor bana. Bitirin karşısına softunu at. Seks kayıtları varsa at. Ya ağlıyorsunuz lan. Ondan sonra arka planda da iyilik meleği gibi göstermeye çalışıyorsunuz. Ama bir şey olduğu zaman yaptığı şeyler var, doğru. Yok değil. Ama her şeyi o yapmadı. Her şeyi o yapmadı. Ama siz bana şöyle göstermeye çalışıyorsunuz. Her şeyi o yaptı. Yok oğlum yok. Her şeyi o yapmadı. Kibar'ın bana yaptığı yanlışlar var. Çok şeyler de var. Evet. Doğru. Ben adamı eleştiriyorum. Küfürleşebiliriz de sorun yok. Ama sen Raul her şeyi o yaptı gibi göstermeye çalışıyorsun. Yok oğlum yok. Öyle bir şey yok yani. Raul sen de botnike giriyorsun ha. Sen de çok şeyler yapıyorsun Raul. Sen de milletin anasını bacısını koyuyorsun ha botniklerle Raul'cum. Yani bunu yapmadım deme. Bunu Zilan da yapıyor. Bunu Zilan da yapıyor botniklerle. Bunu Raul da yapıyor. Ha, siz ikiniz bunu çok yapıyorsunuz. O yüzden iyi anlaşıyorsunuz siz zaten. O yüzden iyi anlaşıyorsunuz. Yapmıyor musunuz? İnkar ederler şimdi. Ha. O anamı siksinler, bacımı siksinler. Raul zaten hep anamı siksinler, bacımı siksinler. Ben yapmam, ben etmem. Ya yapmazsın, yapmazsın. Raul, Tosunum sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sen kanatlı meleksin ayol. Kanatlı meleksin. Alpi ile Esom'u sen kavga ettirmiyorsun. Sen Alpi'den para istemiyorsun. Oda boyası için yalvarmıyorsun. Karıları ifşa etmiyorsun. Karıların çocuklarına küfür edip tekrar kadınlarla sohbet etmiyorsun. Sen bunların hiçbirini yapmıyorsun. Bunların hepsini ben yapıyorum amına koyayım. Hepsini ben yapıyorum. Raul hiç ses kaydı çekmiyor. Hep ben yapıyorum bunları amına koyayım. Değil mi Raul'cum?
Boş boş konuşma. Ha. Yani. Şimdi ben böyle konuştuğum zaman da o odadakiler, şimdi burada Sertan'a düşman olanlar. Anladın? Sen niye Sertan'a atmıyorsun? Ya niye atayım abi odadan? Adam benim arkadaşım. Ben Sertan'a kızarım. Sertan sarhoş olduğu zaman evet odayı bozuyor. Doğru, bak adam burada. Yüzüne söylüyorum. Erkan da evet. Erkan insanları eleştiriyor. Haklı olduğu yönler de var, haksız olduğu yönler de var. Haklı ya da haksız çok üstüne gidiyor. Millet odadan kaçıyor, gelmek istemiyor abi. Erkan yanlış yapıyor, çok üstüne gidiyor. Doğru, evet. Ben bunları hep söylüyorum zaten. Ama bu çocuklar beni satmıyorlar. Benim ölmüş anama küfür edenler, hadi onu geçtim, küfürün amına koyayım. Benim ailemin görüntüsünü açmaya çalışan insanlarla bir olmuyorlar yani. Anladınız mı? Siz bunu yapıyorsunuz ve ben de sizde chat yapmıyorum artık. Ben yoluma beni satmayan adamlarla devam ediyorum. Ben yoluma odayı bozuyor, bozmuyor önemli değil. Evet, ben şikayetçiyim. Erkan'dan, Bellas'ından, Cansu'sundan, Sertan'ından böyle konularda şikayetçiyim. Evet. İnkar etmiyorum. Ben bunu saklamıyorum. Şikayetçiyim. Ama Cansu dışında, onu biraz bunun dışına tutalım. Çünkü o satan bir insan, çabuk satıyor. Onun dışında bu üç saydığım lig beni asla satmadı. Asla beni satmadılar. Beni asla yarı yolda bırakmadılar. O yüzden ben bu çocukların artısı olduğu için ben bunları yanımda tutuyorum. Odayı bozabilirler. Siz doğru söylüyor da olabilirsiniz. Evet. Buna ben de katılabilirim. Bunu tartışabiliriz. Hiç sorun değil. Sabaha kadar tartışırız. Ama bu çocuklar benim yanımda en azından. Anladınız mı? Bu kör gözünü siktimi yeşimi gibi. Burada Sertan benimle sohbet edip Botnik'le anamı sikmiyor. Joker bana babuş deyip ananı karını sikeyim demiyor Botnik'le. Erkan bana günaydın babuş deyip ananı bacını sikeyim demiyor Botnik'le. Tıpkı Yeşim'in yaptığı gibi. Yeşim'in yaptığından niye konuşmuyorsunuz Orticuğum? Buradasın, dinliyorsun canım kardeşim. Misal sen Raul'un odasında hani ben hani senin arkanda ben duramamışım ya hani. Tamam. Ben boktan adamım. Eyvallah. Sen delikanlı ol. Benim o yapamadığım abiliği sen yap Orticuğum. Niye söyleyemiyorsun Yeşim'e? Niye diyemiyorsun? Sen niye adamın karısının fotoğrafını gorinciye atıyorsun? Bito'nun böyle bir iddiası var Yeşim. Ne diyorsun? Niye diyemiyorsun abi? Benim sizi savunmamı bekliyorsunuz ama siz beni savunmuyorsunuz. Allah Allah. Ne güzel dünya ya. Ne güzel. Benim karımın fotoğrafını gorilciye atacak, bunu atacak, şunu atacak. Siz bunlarla Yeşim ablacığım mucuk mucuk chat yapacaksınız. Ben sizi savunacağım. Niye abi niye? Niye ben sizi savunuyorum? Neden? Neden?
Kusura bakmayın. Benim ailem her şeyden önce gelir. Benim karım, çoluğum, çocuğum hepinizden üstün. Burada Sertan'dan da üstün, Erkan'dan da. Sizin de karınız, ananız, bacınız Bito'dan üstün olsun. Anladınız mı? Bu kadar basit yani. Benim ailem içine girmeye çalışanın anasını, bacısını sikeyim, ölüsünü, dirisini sikeyim ben. Anladın mı? Ha bu tespit edebildiklerimin hepsine basıyorum. Tespit edemediğim, şüphelendiklerim var. Sırf bir şüphe uğruna da bir insana da küfür de edemem. %1 milyon kanıtlayamadığım için. Ama gerçekten de bildiklerime de ben basıyorum o küfürü. Bu kadar basit yani. Gidip Yeşim'e bir şey diyemiyorsunuz o odada. Niye? Çünkü Raul var orada. Raul size izin vermez. Raul'un odasından bir tane adam eksilir. Raul bir şey diyebilir mi onu ya? Raul çünkü bunun acısını çok yaşadı. Raul şimdi var ya hayatını chatini yapıyor. Raul hayatında bu kadar adamı bir arada görmedi odasında. Kendini de bu kadar adamı bir arada hayatında görmedi. Raul hep botlarla chat yaptı. Raul eskiden de botlarla chat yapıyordu. 2003-2004 yıllarında Dingo'nun ahırı diye bir oda açıyordu. Hep amına koyun botlarla chat yapıyordu. Kimse onun odasına gitmiyordu o zamanlar. İfşacı diye, soft açıyor diye. Millet botla gidiyordu, bakıyordu, çıkıp da gidiyordu amına koyayım. Anladın mı? Ona siz soramadığınız hesapları bana gelip burada sormayacaksınız. Bu kadar basit. Ne oldu Alpicim, gelemiyor musun? Ha? Oradan konuşmak kolay oluyor. Hadi gel. Gel benim karşımda bir konuş bakayım. Gel gel. Biliyorsunuz değil mi? Çünkü Bito alaşağı edecek sizi konuşmalarıyla değil mi? Bito gerçekleri söyleyecek çünkü değil mi? Hadi gel. Alpicim gel. Hadi gel çık botnikinden. Gel hadi botnikinden çık. Gel hadi gel gel. Opluğa takılma. Opluğun amına koyma. Opluk önemli değil. Senin ilk defa opluğun silinmiyor. Senin Besle'nin odasında da opluğun silindi. Raul'un odasında da opluğun silindi. Her yerde. Sen bunlara takılan bir insan değilsin. Bırak şimdi. O Raul'un odasında da 20 kere opluğun senin silinmiştir. Bunlara takılma. Gel bakayım gel Alpicim gel. Biraz gerçekleri konuşalım bakalım gel. Senin ailenin içine kim girmiş bakalım. Raul mu girmiş, Bito mu girmiş? Senin çocuğuna kim küfür etmiş bakalım. Bito mu etmiş, hadi Raul mu etmiş? Gel bakalım hadi gel. Gel bir konuşalım. Niye gelemiyorsunuz? Gelemezsiniz değil mi? Ha, gelemezsiniz. Hadi gelin konuşalım bakalım. Konuşalım bakalım. Kimin söyleyecekleri kiminkinden üstünmüş? Raul hangimize daha çok zarar verdi? Ha? Ben mi sana çok zarar verdim Alpicim? Raul mu sana zarar verdi? Hadi delikanlı gibi söyleyin. Niye söyleyemiyorsunuz? Ha söyleyemezsiniz. Raul odaya gittiğiniz zaman ağzınıza sıçar çünkü herhalde değil mi? Ha, Ya abi geliyorlar beni eleştirmeye çalışıyorlar odalarında. Tamam beni eleştirin. Peki siz beni eleştiriyorsunuz da Raul size hatim mi indirdi orada? Hı? Raul size ne yaptı? Hatim mi indirdi orada? Hepinizin ölüsüne, dirisine, çoluğuna, çocuğuna kadar küfür etti lan orada. Allah'ınıza, peygamberinize küfür ediyor. Ha? Ulan real hayatta Allah'a, kitaba, dine küfür eden bir adam görseler tüh rezil derler, sen ne pis adamsın derler. Paltak'ta Raul küfür ediyor, bir şey diyemiyorlar. Hadi gel bakalım. Raul mu cemevine küfür etti? O da açtı, ben mi açtım? Ha? Siz mi yaptınız bunları? İnsanların mezheplerine küfür ettiniz, odalar açtınız. Ha? Çoluğuna çocuğuna kadar. Benim aileme dokunan herkesin çocuğunu sikeyim, yine söylüyorum. Ben lafımdan dönmem. Benim ailemi açmaya çalışan ve açan herkesin çocuğunu sikeyim, benim aileme açan. Herkesin de çocuğunu sikeyim. Ama Raul'un ailesini Alp'i açmış mıydı? Alp'in çocuğuna küfür etti. Raul'un ailesini Zilan açmış mıydı ki? Raul onun çocuğuna kadar küfür etti. Ha? Hadi gelin bakalım bunları da konuşun ya. Hep Bito'yu konuşuyoruz. Hep Bito'yu konuşuyoruz. Bito'ya savaş açmışlar. Açmayanın amına koyayım lan o savaşı. Açmayanın amına koyayım. Bito burada oğlum. Bito 7/24 konuşuyor. Siz dua edin. Ben Raul gibi aylak bir adam değilim. Benim onun kadar zamanım olmuyor oğlum. Raul aylak bir adam. Raul ne yapıyor? Bütün gün odaları dinliyor dinliyor. Beslenin odayı dinliyor. Burayı dinliyor. Kibar gelirse açarsa dinliyor. En sonunda odasına gidiyor. Orta gördün mü? Ya orada Kibar'a bir laf soktum. Kibar deli oldu ya. Orta gördün mü? Nasıl deli ettik ya? Ya ha, öğrenci evim gördün mü? Ya Bito'yu nasıl kızdırdık? Çok sinirlendirdik ya. Ona iki laf söyledik. Nasıl deli oldu? Böyle çocuk çocuk şeyleri var lan adamın. Buna laf söyledik, bunu deli ettik. Buna iki gaz verdik, buna küfür ettirdik. Zamanında sen değil miydin Raul'cum? Ha? Cemo'yu odaya alıp da, Sabi'yi odaya alıp da, Enki'yi odaya alıp da, Sabi bas! Bas! Bitirimin çocuğuna bas diyordun sen Raul. Hatırladın mı Raul? Bak şimdi bir şey açıklayacağım. Hatırladın mı Raul? Arkadaşlar hatırladınız mı? Ha? Bitirimin çocuğuna bas. Çocuğuna bas. Acıma diyordun, çocuğuna bas diyordun değil mi? Raul. Raul ben de Botnik'le şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Ha? Sabri babuş acıma, Raul'a bas diyorum. Sabri babuş acıma diyorum. Daha çok geçir diyorum. Bak. <laughs> Keser döner, sap döner. Gün gelir götüne girer Raul Efendi. <laughs> Ben de bunu zevkle yapıyorum hem de. Bunu zevkle yapıyorum. Sabri bana küfür etmiyor şu anda. Raul'a küfür ediyor. Sabri babuş bas diyorum. Daha çok bas diyorum. Acıma diyorum. Öldür diyorum. Yık diyorum. Anladın mı? Ben de bunu yapıyorum şu anda. Raul'cum kusura bakma babuş. Zamanında sen bunu yapıyordun. Ben de bunu yapıyorum şimdi. Etme bulma dünyası oğlum. Keser döner, sap döner. Gün gelir götüne girer. Bu kadar basit. Hep strateji yapmayacaksınız. Hep siz strateji yapıyorsunuz ayol. Biraz da bu chat'in zevkini ben çıkartayım. Hep siz zevkini çıkarttınız. Bas Sabri babuş bas. Bitonun çocuğuna bas Sabri babuş. Çocuğuna bas, çocuğuna bas diyordun ulan. Şimdi aynısını ben yapıyorum. Böyle zevkli oluyor. Öyle eğleniyorum ki Raul'cum. Öyle eğleniyorum var ya. Acayip eğleniyorum var ya. Sigaramı yakıyorum, içkimi içiyorum. Öyle zevkli oluyor. <laughs> Biraz da sana oğlum. Biraz da sana yani. Anladın mı? Bak benim için bir şey değişmiyor Raul'cum. Ben Sabri'yle 20 yıldır küfürleşiyorum. Yarın gene küfürleşeceğiz. Ben bunu biliyorum. Ama sen bir küfürleşiyorsun, bir barışıyorsun. Bir küfürleşiyorsun, bir barışıyorsun. Senin daha çok zoruna gidiyor olması lazım. Benim zoruma gitmiyor oğlum. Ben o adamla hiç takılmıyorum aynı ortamda. O yüzden benim zoruma gitmiyor. Ama senin zoruna gidiyor. Senin dilin ne diyor ya diyor. Geldim senin dilin ne diyor ya. Ne diyormuş benim dilim krakercim, kapancım? Nokta atacağım sana babuş. Nokta atacağım kapancım. Ha, nokta atacağım. Ne oldu krakercim? Hayır mı? Söyle canım kardeşim. Ha, söyle. Benim dilim ne söylüyor? Benim dilim ne söylüyormuş? Söyle bakalım. Hadi gel. Biraz sohbet edelim sizle. Siz de katılımcı olun arkadaşlar. Mike gelin. Sohbet edelim.